Herkese selam arkadaşlar. Şu anda Dodovids kanalındasınız. Bugün sizlerle YouTube için en iyi render ayarları nasıl alınır bunun hakkında konuşacağız. Gördüğüm birçok videoda iyi renderlar alınsa bile hep böyle pikselleşmeler, görüntülerde bozulmalar, bin seksen p video olsa bile sanki çok daha düşük çözünürlükteymiş gibi görünen videolarla karşılaştım. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Öncelikle bir mantığımızı anlayalım. Sosyal medya platformlarında videoyu yüklediğiniz zaman bir sıkıştırma altına giriyorsunuz. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Bu sıkıştırmadan nasıl kaçınabiliriz? Bu sosyal medya platformlarının bizden istediği şekilde render alırsak en az sıkışmaya tabi oluruz. Şimdi siz çok yüksek bir kalitede video gönderirseniz YouTube bunu kendi eliyle sıkıştıracağı için çok fazla kompres edecek ve görüntünüzde bozulmalar olacak. Ama siz onun istediği şekilde gönderirseniz görüntü, aa bu benim istediğim şekilde kardeşim geç bakalım diyecek ve sizin gönderdiğinize yakın bir şekilde yayınlanmış olacak. Şimdi YouTube benden ne istiyor kardeşim, ben nereden bileyim diye sorarsanız çok basit, Google. Google'a yazacağız, YouTube Render Settings yazacağız ve karşımıza çıkan sonuçlara göre ne yapacağımıza karar vereceğiz. Hep beraber adım adım ilerleyelim. Şimdi Google'a YouTube Render Settings yazdım ve Google Support'un bir sayfası çıktı. Buraya basıyorum. Biz burada bakıyoruz neye ihtiyacımız var. Video codec H iki yüz altmış dört. Okey, attık cebe. Frame rate yirmi dört, yirmi beş, otuz, kırk sekiz, elli ve altmış frame'e kadar destekliyor. Sen yüz yirmilere, iki yüz kırklara çıkarsan kardeşim dur diyor orada, kendisi sıkıştırıyor. Ve sonraki en çok dikkat edeceğimiz şey bitrate. Burada H D R ve S D R olmak üzere iki bölüm görüyoruz. Siz H D R videolar çekiyorsanız bu alt kısmı referans alın ama biz S D R üzerinden devam edelim. Bizim videomuz dört K. O yüzden dört K'nın karşılığına bakıyoruz. otuz beş ve kırk beş megabit arasında ya da elli üç ve altmış sekiz megabit arasında. Bunlardan hangisini esas alacağız? Onda da yukarı bakıyoruz. yirmi dört, yirmi beş ve otuz F P S'lerde otuz beş ve kırk beş arasında, kırk sekiz, elli ve altmış F P S'lerde ise elli üç ve altmış sekiz megabit arasında değer girmemiz gerekiyor. Bizim videomuz yirmi beş kare ve bunun arasında bir değer. Bunun da maksimum değeri kırk beş. kırk beş girebiliriz. Şimdi Premiere'e dönelim ya da siz hangi kurgu programını kullanıyorsanız onda da bu ayarlar kesinlikle vardır. Aynı şekilde render alabilirsiniz. Şimdi Premiere'e döndük. Projemizi baştan I ve sondan O'ya bastık. Bu esnada Command M ya da Ctrl M tuşuna bastığımızda burada export sayfamız, render sayfamıza geliyoruz. Ya da sol üstten aynı burada edit'e tekrar döndüm ya, yanında da bir export butonu var. Bu butona bastığımızda da yine aynı şekilde render sayfamıza geliyoruz. Şimdi burada en üstten ilerleyelim. File name, clip, clip olarak kalsın. Location'ımız Documents'ta kalsın. Presetimiz yok çünkü biz presetimizi kendimiz ayarlıyoruz şu anda. Custom olarak kalsın. Format neydi? H iki yüz altmış dört. Okey, kalsın.
Ve video kısmı var burada. Videoda Basic Video Settings. Match Source diyerek sizin videonuzun çözünürlüğünü ve boyutunu birebir alır ve kopyalar. Ona uygun render alırız. Siz bin seksen p video çekiyorsanız ne yapabilirsiniz? bin seksen p videoları da dört K'ya upscale etmek oldukça verimli olacaktır. dört K'da render alırsanız YouTube sizi daha az kompres altına sokacaktır. Bu da aklınızda bulunsun. Benim dört K kameram yok, ben bin seksen p çekiyorum derseniz bile böyle bir yola başvurabilirsiniz. Şimdi eğer öyleyse ne yapacağız? Buradaki frame size'daki tiki kaldırdık ve burada gördüğümüz değerler var. Burada Ultra H D'yi seçerek dört K bir değer elde etmiş oluyoruz ama benim videom zaten dört K olduğu için bu tikli bir şekilde kalabilir. Buradan more'a basarak daha fazla ayarla karşılaşabiliriz. Burada üç farklı tikte yazı görüyorsunuz. Bunların ilk ikisi bizim için önemli. Render derinliğini, maksimum render derinliğini ve maksimum render kalitesini bize burada soruyor. İkisine de okey abicim diyoruz ve devam ediyoruz. Aşağıdaki kutucuğu tiklemiyoruz çünkü bu transparan alfalı görüntüleri render almak için kullandığımız bir özellik. Burada biraz daha aşağı indikten sonra Encoding Settings'in altında Hardware Encoding'in seçili olduğuna emin oluyoruz. Bu da sizin ne işinize yarayacaktır? Bilgisayarınızın donanımsal özelliklerini kullanarak, yani ekran kartınızı, işlemcinizi kullanarak render almanızı sağlayacaktır. Software Encoding derseniz render süreniz uzayacaktır ve verimsiz bir render sizin için gerçekleşecektir diyerek Hardware Encoding'i de seçiyorum ve aşağı doğru ilerliyorum. Az önce bitrate hakkında konuşmuştuk. Neydi bizim bitrate'imiz? dört K olduğu için otuz beş ve kırk beş arasındaydı. Target bitrate'imizi, maksimum bitrate'imizi de kırk beş olarak giriyorum. Her şey okey. Eksi neyimiz kaldı? Hiçbir şeyimiz kalmadı. E şimdi bunları sürekli baştan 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 her videoyu renderladığımızda girecek miyiz? Hayır. üç noktaya tıklıyorum yukarıdan preset'in karşısından. Save preset diyorum ve buraya Dodovids render diyerek bir preset oluşturmuş oldum. Şimdi sağ alttan da export'a basarsak render'ımız başlamış oluyor arkadaşlar. YouTube için en sağlıklı render nasıl alınır sorusunun bugün cevabını verdik. YouTube videolarımı nasıl yüklüyorum, YouTube'la ilgili neler yapıyorum, YouTube kanalımı nasıl büyütürüm gibi soru işaretleriniz varsa ya da kamera kullanımı, video teknikleriyle ilgili daha fazla bilgi öğrenmek istiyorsanız iki bilgiyi de bu kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan soru işaretlerini de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.